Kıymetli dinleyicilerimiz, selamünaleyküm. Bugün Ramazan'ın 10.
Aleykümselam.
günündeyiz. 10. günkü konumuz ölüm anı. Hocam, kimsenin inkar edemediği bir kaçınılmaz gerçek var aslında. Ölüm.
Aa,
Ölüm anında neler yaşanıyor? Bunun bir tasviri var mı?
evet.
Diye bir soru.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, insanın yeryüzünün nereye giderse gitsin, hangi işi yaparsa yapsın, toplum ya da toplumlardaki pozisyonu ne olursa olsun, insanın kaçamadığı, uzaklaşamadığı ya da çare bulamadığı, bulamayacağı gerçek, ölüm gerçeği. Bu gözümüzün önünde gerçekleşiyor. Peki bu ölüm anında neler yaşanıyor? Yani belki dışarıdan bakınca insanlar o anı bilmiyorlar ama o anı, o ölüm hadisesine muhatap olanlar biliyorlar. O an önemli, insana ders verici, insanı kendine getirici, orada ayetler bizi uyarıyor. Neler yaşanıyor peki? Şöyle bakalım. Bu 10. cüzden bu konuyla alakalı seçtiğimiz ayet-i kerime Enfal suresinin 50. ayet-i kerimesi. Allah Celle Celaluhu 50. ayet-i kerimede mealen şöyle buyurur. Melekler yüzlerine ve arkalarına vurarak tadın yakıcı cehennem azabını diyerek o kafirlerin canlarını alırken onları bir görseydin. Şimdi burada bir kısa cümlecik var ama insanı ürpertiyor. Onların canını alırken diyor ayet-i kerime, onların halini bir görseydin. Bu bir görseydin çok şaşılacak bir durumu ifade ediyor. Çok insanı ürperten bir durumu ifade ediyor. Onlar canlarını verirken onları bir anlayabilseydin, bir görebilseydin, ne büyük sıkıntı yaşadıklarını bir anlayabilseydin, orada korkunç bir şey yaşıyor o insanlar. Allah cümlemizi böyle bir anlamda muhafaza eylesin. Peki ne yaşıyorlar? Allah Celle Celaluhu kafirlerin, zalimlerin, münafıkların, müşriklerin o anda neler yaşadığını bu ayeti kerimede aslında çok net bir şekilde beyan buyuruyor. Melekler, bir defa bizim canımızı almakla görevli melekler var. Yani Allah Celle Celaluhu bir sistem kurmuştur. Bu sistemde de onun görevlendirdiği varlıklar meleklerdir. Biz bunları işte biliyoruz. Tabiatı idare edenler var. İşte bu can alma görevini yapanlar var. Can alma operasyonunu kim yapar? Azrail yapar. Burada da çoğul kullandığına göre Allahu alem, en güzelini Allah bilir. O onun bilgisinde, bizim için çok da önemli değil aslında. Bizim için önemli olan ölümden kaçamayacağımız gerçeğidir. Burada melekleri çoğul kullandığına göre demek ki Azrail'in yardımcıları da var. Yani çünkü melekler diyor. Peki kafirler, müşrikler, münafıklar, zalimler, bunların canları nasıl alınıyor? İşte ayet-i kerimede melekler onların yüzlerine ve arkalarına vurarak, yani sırtlarına vuruyorlar. Bunları melekler dövüyorlar. Ve arkalarına, yüzlerine ve arkalarına vurarak bunların canını bu şekilde. Burada aslında bir tahkir ve aşağılama var. Yani kafirleri, bunun sebebi ne? Allah bu kullarını neden bu kadar aşağılıyor? Neden bu kadar bunları tahkir ediyor? Ölüm anında korkunç bir şey. Düşünsenize o kuvvetli varlıklar, melekler gelmişler, bir insanın canını alacaklar, o operasyonu yapacaklar, onu tahkir ediyorlar, yüzüne vuruyorlar, sırtlarına vuruyorlar. Allahu alem bazı müfessirler bu ayetin tefsirinde veriyorlar. Onlara aşağılayıcı sözle söylüyorlar. Size yazıklar olsun. Yeryüzünde Allah sizi yarattı, yedirdi, içirdi, gezdirdi. Bu dünyayı sizin emrinize verdi. Fakat siz yaratıcıyı inkar ettiniz. Yeryüzünde zalimce yaşadınız, münafıkça yaşadınız. Dolayısıyla onların canlarını Allah bunun karşılığında bu şekilde melekler onu tahkir ederekten, onlara azap ederekten onların canını alıyor. Ayeti bir manada bir daha okuyalım. Melekler yüzlerine ve arkalarına vurarak tadın yakıcı cehennem azabını. O kafirlerin canlarını alırken onların hallerini bir görseydin. Evet, aslında bu çok açık bir şekilde bunu ifade etmiş oluyor. Bu noktada şunu da zaman zaman değişik ayet-i kerimelerde ifade ettik ama tekrarında fayda var. Ölüm denilen mesele insanda bulunan iki tane varlık vardır. Yani bir insanın yeryüzünde canlı bir şekilde dolaşabilmesi için, muhakeme yapabilmesi için, kendisine verilen kabiliyetleri kullanabilmesi için iki tane varlığın bir arada olması lazım. Nedir bu? Biri fiziki yapımız, biri de ruhumuz. Ruhumuzu harekete geçiren ruhtur. Onun daha Türkçesi candır. Hani bunu şöyle anlamaya çalışalım. Zaten ruhu inkar eden yok. Elle tutulabilir bir şey değil. Bazıları bir enerjidir derler. Onun mahiyetini Allah biliyor, ruhun mahiyetini. Ama biz biliyoruz ki bu bedenimize hareket kabiliyeti veren ruhtur.
Bunu şuradan hani bir mantık yürüterekten anlayabiliriz. Mutmain olabilir kalbimiz. Düşünelim, çok genç yaşta hiçbir hastalığı olmayan genç bir insanın kan kaybından öldüğünü sayalım, öldüğünü varsayalım. Bu adamdan diyelim 1 litre kan eksildi, kan kaybetti ve öldü. Biz bu insanı geri getirmek için, yani sağlığına kavuşturmak için, canlandırmak için eksilen 1 litre kanı bu insanın vücuduna takviye yapsak, aslında baktığınız zaman vücutta hiçbir eksik yok. Kalbi yerinde duruyor. Dolaşım sistemi duruyor. Kan sistemi duruyor. Her şey duruyor. Eksik olan neydi? 1 litre kandı. Biz onu ona verdik. Yani lazımsa fazlasını verelim. Bu adam canlanabilir mi? Böyle bir örnek var mı? Yok. Bu adamın tekrar canlanması, geri gelme ihtimali yok. Neden? Çünkü ona hareket kabiliyeti veren, o kanı da hareketlendiren ruh, can ondan çıkmış gitmiştir artık. Daha o insanı hiçbir müdahalenin geri getirme ihtimali kalmamıştır. İşte ölüm denilen hadise bu ruhla bedenin birbirinden ayrılması meselesidir. Yine zaman zaman ifade ediyoruz. Yeri gelmişken ifade edelim. Bir insan öldüğü zaman, burayı da doğru anlayalım. Öldüğü zaman başında iki tane tören yapılır. Biri cesedin başında. Aslında ceset artık işe yaramayan bir varlık haline gelmiştir. O işte yıkanır, kefenlenir, dualarla toprağa verilir. Birinci töreni insanlar yapar. İkinci töreni de melekler yapar. Hani insanların yaptığı törende genel olarak olumlu düşünceler, olumlu sözler söylenir ama melekler kime tören yaparlar? O adamın ruhunu alırlar. O ruhun başında bir tören olur. Bu tören de kendi içinde ikiye ayırabiliriz. Eğer ölen kişi zalim bir kişi ise, yeryüzünde insanlara eziyet etmişse, hayatı çekilmez hale getirmişse, kafirse, münafıksa, müşrikse, bu adamın başında melekler bir tören yaparlar ki onun törenini eziyete çevirirler. Onu ite kaka, onun ruhunu alırlar, kıyamete kadar kalacağı berzah alemine götürürler. Eğer bu adam müminse, Müslümansa, Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmış ise onu da müjdelerle, onun başındaki tören bir düğün havasındadır. Allah cümlemize nasip eylesin. Nereden çıkarıyoruz bunu? Naziat suresinin ilk ayetlerinden bunu çıkarabiliriz. Ve naziati Ven naziati garga ven naşidati naşta. Naziat suresinin ilk iki ayeti kolayca çekip çıkaranlara andolsun diyor Cenab-ı Allah. Yani burada tefsirlere baktığımız zaman kolayca çekilip çıkarılan nedir biliyor musunuz? İşte dünyayı iman ve salih amelle yaşamış, dünyadan bu şekilde geçmiş, artık ölüm haline gelmiş insanların ruhlarını melekler ne yaparlar? Kolayca çekip alırlar. O ölüm acısı, o azabı tatmaz. Yine aynı ayetlerin içerisinde bazılarının canlarını da çok şiddetli alırlar. Yani azap ederek alırlar. Bu ayetle o ayette birbirini destekliyor. Bu ayette ne demişti? Yüzlerine ve arkalarına vuraraktan. Yani orada da bir azap türünde bir tören yürür. Eğer Müslümansa melekler onların canını incitmeden alırlar. Onu işte tefsirlerden okuduğumuz kadarıyla müjdelerler. Derler ki sana müjdeler olsun. Dünyadan ayrıldın, ahirete göçtün, sen imtihanı geçtin, Allah'ın rızasını kazandın. Seni kıyamete kadar yaşayacağın makamına götüreceğiz, berzaha götüreceğiz. Artık buradaki dostların bizleriz. Ne güzel o gül yüzlü meleklerle orada yarenlik yapabilenlere Allah cümlemize nasip eylesin. Evet, ölüm anında yaklaşık bunlar yaşanıyor. Buradan şöyle bir şey diyebiliriz. Bu ayet-i kerimeden, yani bugünkü asıl konumuz bu, Enfal suresinin 50. ayeti kerimesinden aslında cehenneme gidecek olan insanların azabı ölümle başlıyor.
Yani peki bu hususta şimdi kabirde azap konusunu hala tartışmaya açanlar var hocam.
Evet.
Siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
Evet.
Size sormuş olayım.
Evet, bu da önemli bir konu, önemli bir soru. Günümüzde bazı insanlar işte kabirde azap yoktur, vardır, bunu tartışmaya açtılar. Tartışmaya açık bir konu değildir aslında bu. Bu ayet-i kerime aslında buna ışık tutuyor ama buna ilaveten başka söyleyeceklerimiz de var. Kabir azabı vardır. Kabir azabı dediğimiz şey bu toprağa koyduğumuz cesede değil, berzaha giden ruhadır. Çünkü ayette ne diyor? Bazılarının canlarını diyor Allah meleklere sırtlarına ve yüzlerine vurdurarak, ona eziyet ederek, böyle eziyet çektirerek, azap ederek onların canlarını alırlar ve onu berzaha götürürler. Zaten kabire kalmadan sıkıntı başlıyor, azap başlıyor. Kabirde bu insan ne zamana kadar kalacak? Kıyamete kadar kalacak. Kafir de, Müslüman da kıyamete kadar nihai cennete veya cehenneme gitmeyecek kimse. Şu ana kadar yeryüzünden gelip geçen bütün insanlar kabir hayatında, bir başka ifadeyle berzah hayatında yaşıyorlar. Berzah demek İki varlığın arası ya da iki şeyin arası anlamına geliyor. Ruhların yaşadığı yer bu berzah nerededir? Allah biliyor onu. Ahiretle dünya arasında orta bir yer. Ölenler önce berzaha, kıyamet kopunca asıl ahiret hayatı, cennet ya da cehennem hayatı başlayacak. Hadis-i şerifin ifadesiyle kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Şimdi bu hadislere de hani böyle inkar eden, hadislere değer vermeyen bazı gruplar kabir azabı yoktur diyorlar. Ayet-i kerimelerde işaret yollu kabir azabı ile ilgili çok sayıda ayet var. Bir tanesini arz edelim. Firavun ve ailesiyle alakalı, avanesiyle alakalı. Hani Firavun nedir? Neyi ifade eder Kur'an-ı Kerim'de? Zulmün zirvesi olan, zalimlerin lideri olan bir kişi olarak resmedilir. Kafirlerin önderlerinden biri olarak resmedilir. O ve ona tabi olanların akşam sabah azaba arz edileceği, ateşe sokulacağı ayet-i kerimede beyan edilir. Bu da kabirle alakalı bir durumdur. Buradan ortaya çıkan kafirler, müşrikler, münafıklar nedir? Kıyamete kadar cehennem azabının çeşitli şekillerini kabirde tatarlar. Müslümanlar da cehennem ödüllerinden bazılarını, bir bölümlerini kıyamete kadar o nimetlerden, cennet nimetlerinden, cennet güzelliklerinden efendim istifade ederler. Kıyamet vaktine kadar bir istirahat halinde, bir dinlenme halinde kabir hayatını, berzah hayatını geçirirler. Zaten bu dünyamız o kadar yorucu ki, yani kabirde o istirahat, cennete giden yolda herhalde hepimiz için çok dinlendirici olacak. Kıyamete kadar o hayat devam edecek. Yani kıyamete kadar berzah hayatında ödül de var, ceza da var. Kimse buradan umuda kapılmasın kafirler, münafıklar. Dolayısıyla onlar için ödül de var, şey de var, ceza da var. Bunu bilmek gerekiyor. Buradan şöyle bir sonuçla bitirelim. Şimdi cehennemle ilgili ve bu kabir hayatıyla, kabir azabıyla alakalı zaten o kadar çok hadis-i şerif tevatür düzeyinde sahih hadis var ki kabir azabını anlatan, bunu inkar eden artık iman sınırlarını taşmıştır, Allah muhafaza. Bunu da böyle ifade etmiş olalım. Burada şöyle bir soru akla gelebilir. Yani Allah Rahman ve Rahim'dir. Merhametiyle ilgili çok sayıda ismi vardır. Allah kendini öyle niteliyor.
Bu insanlara neden bu kadar ölüm anında bakın azap başlıyor, kabirde devam edecek ve cehennemde sonsuza devam eden bir azap. Ve bu elim bir azap, şiddetli bir azap. Hani böyle sıradan bir azap değil. Allah cümlemizi muhafaza eylesin onlardan. Peki Allah neden bu kadar bu kullara azap ediyor? Aslında bu sorumuzun cevabını yeryüzüne baktığımızda çok kolaylıkla verebiliriz. Bunun birinci sebebi Allah Celle Celaluhu her türlü varlığı gözümüzün önüne sermiş. Baktığımız zaman onun sanatını, kudretini, ilmini her yerde görebiliriz. Bu kainatın arkasında bu büyük sistemi idare eden, yaratan varlığın o olduğunu kolaylıkla anlayabiliriz. Bir çocuk aklı bile bunu anlayabilir. Ama kafirler, ama müşrikler inatlarından Allah'la bu dünyada zıtlaşmış oldular. Ona düşmanlık etmiş oldular. Allah'a değer vermemiş oldular. Allah da onlara değer vermeyecek. Yani Kur'an-ı Kerim'de, başka ayet-i kerimelerde cehennemin yakıtı insanlar, taşlar ve cinlerdir. Hani Kur'an'ın baktığımız zaman neden taş cehennemde yakıt? Hani dünyada çok değer verilen bir şey değil. Taş ayaklarımızın altına serilmiş bir şey. Değersiz. İşte kafirler de aslında hiçbir Allah indinde değeri olmayan bir varlık durumuna düşürüyor kendini. Münafık da böyle, zalim de böyle. Nasıl bunlara biz ceza verebiliriz ki? İşte Firavun'dan örnek verdik. Efendim onun saltanatını yıkacak diye, ne kadar önemliyse bu saltanat, yıkacak diye beşikteki bebekleri öldüren bir kafir bu. Bebekleri öldüren bir zalim bu. Bu o tarihte mi olmuş sadece? Hayır, bugün de var değil mi? Gazze'de, Filistin'de bebekleri öldüren zalimlere bir yeryüzünde hangi cezayı verebiliriz ki? Verdiğimiz ceza bizi nasıl tatmin edebilir ki? İşte ancak onların azabını, cezasını Allah ölürken melekler onların sırtlarına, onlara azap ederek onların canlarını alacak, kabirde azap çekecek ve cehennemde o değersiz insanlar, ancak taş kadar değeri olan, belki daha aşağı olan o insanlar cehennemde yaptıkları suçun karşılığını görecekler. Gözümüzün önünde aslında bu sorunun cevabı ve 51. ayet-i kerimede Cenab-ı Allah bu cezayı onlara neden verdiğini, aslında kendisinin vermediğini, bu cezayı onların hak ettiğini beyan ediyor. Bu ayeti de okuyalım ve bitirelim. İşte bu, yani onların ölüm anında azap görmeye başlaması, o azabın kabirle devam etmesi, ahiretle ebediyen sürmesinin sebebi işte bu, onların göreceği bu azap.
Ellerinizle yaptığınız yüzündendir. Yani yoksa Allah kullarına zulmedici değildir. Haşa. Dolayısıyla insanlar o zulüm yolunu, küfür yolunu, nifak yolunu tercih ettikleri için, iradelerini bu yolda kullandıkları için, böyle bir azabı hak ettikleri için Allah adil, herkese hak ettiğini veriyor. Cenab-ı Allah cümlemize bu ayetleri anlamayı ve yaşamayı nasip eylesin.